Herkese merhabalar, A yüz bir Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Tukaş markasına ait bin altı yüz elli gram ağırlığındaki domates biber karışık salçanın fiyatı otuz T L. Teno marka iki katlı on altılı tuvalet kağıdının fiyatı otuz T L. Yudum markasına ait dört buçuk litre ayçiçek yağının pet fiyatı yüz elli T L. bir kilogram Çaykur marka tiryaki çayın fiyatı elli yedi elli. beş buçuk kilogram ağırlığındaki Omo markasına ait toz deterjanın fiyatı ise yetmiş T L. Öncü markasına ait bin altı yüz elli gram ağırlığındaki biber salçasının fiyatı otuz yedi T L. beş litre ağırlığındaki Torku markasına ait Altın Ekim ayçiçek yağının fiyatı yüz yetmiş beş T L. beş yüz gram ağırlığındaki rendelenmiş domatesin fiyatı on T L. on kilogram ağırlığındaki Alo markasına ait toz deterjanın fiyatı doksan dokuz elli. Domestos'tan büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı otuz beş T L. Gülaras marka beş kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı doksan dokuz T L. Peros'tan yedi kilogram ağırlığındaki renkliler için toz deterjanın fiyatı seksen T L. Teno markasına ait iki yüz adet peçetenin fiyatı yedi elli. bir buçuk kilogram Tursil toz deterjanın fiyatı yirmi T L. yedi yüz gram ağırlığında Pınar marka tereyağın fiyatı doksan T L. Vera marka beş litre'deki mısır özü yağının fiyatı yüz yetmiş sekiz T L. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Peros'tan yedi kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı yetmiş T L. bir litre bir yağ ayçiçek yağının fiyatı elli bir T L. bir yağ beş litre ayçiçek yağının teneke fiyatı ise yüz altmış beş T L. Kaanlar markasına ait bir kilogram L boydaki siyah zeytinin fiyatı elli T L. Familia marka yüz adet peçetenin fiyatı on altı T L. Çaykur marka bir kilogram turist çayın fiyatı elli sekiz elli. Yeğenler markasından beş kilogram buğday ununun fiyatı kırk bir elli. dokuz kilogram ağırlığında Sinangil marka buğday ununun fiyatı ise doksan dokuz T L. Rinso markasına ait üç litre sıvı deterjanın fiyatı ise otuz T L. Öncü markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı kırk yedi T L. üç yüz altmış gram fıstık ezmesinin fiyatı ise on yedi elli. Vernel markasına ait bin üç yüz milim konsantre yumuşatıcının fiyatı ise yirmi beş T L. Yöremce marka bir kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. Peros markasından beyazlar için yedi kilogramlık toz deterjanın fiyatı yetmiş iki T L. bir kilogram ağırlığındaki Petek markasına ait küp şekerin fiyatı yirmi üç T L. Kaanlar markasına ait bir kilogram ağırlığındaki küçük boydaki siyah zeytinin fiyatı kırk üç T L. Ova'dan marka bir kilogram Gönen baldo pirincin fiyatı on sekiz elli.
Öncü markasından sekiz yüz otuz gram salçanın fiyatı on iki on beş. yedi yüz elli milim Fairy losyon bulaşık deterjanının fiyatı on iki T L. Lavanta kokulu Vernel yumuşatıcının fiyatı yirmi beş T L. Çiçeğin markasından dört kilogramlık bulaşık deterjanının fiyatı otuz dört T L. iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağının fiyatı altmış dört elli. beş litre ağırlığındaki temizlik sıvısının fiyatı otuz T L. Finish Costa leke çıkartıcının fiyatı otuz T L, ürün bir litre ağırlığında. iki buçuk litre ağırlığındaki Yumoş sıvı deterjanın fiyatı kırk yedi T L. A yüz bir marketlerde satılan iki kilogram ağırlığındaki geleneksel buğday ununun fiyatı on dokuz T L. Burcu marka üç adet konserve mısırın fiyatı yirmi iki T L. Kocatepe marka yüz gram Türk kahvesinin fiyatı on beş T L. bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı otuz altı T L. Mistral markasına ait bir kilo kağıt havlunun fiyatı yirmi yedi T L. Teno marka iki katlı altılı havlu kağıdın fiyatı yirmi T L. Kebir markasına ait bir kilogramlık topak tereyağının fiyatı yüz yirmi T L. A yüz bir marketlerde iki litre ağırlığındaki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları altmış altı elli. Torku markasından beş yüz gramlık helva çeşidinin fiyatları yirmi sekiz T L. yedi yüz yirmi gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı ise yirmi üç T L. beş yüz gram ağırlığındaki dana etli Kayseri mantısının paketi on üç T L. Bal parmaktan dört yüz altmış gram ağırlığındaki çiçek balının fiyatı otuz beş T L. üç kilogram ağırlığındaki Birşan markasına ait yoğurdun fiyatı ise kırk T L. Yayla markasına ait beş yüz gramlık şeker fasulyenin paketi on beş T L. Burcu marka üç yüz yetmiş gram mayonezin fiyatı on altı T L. Burcu marka dört yüz otuz gram ketçapın fiyatı ise dokuz elli. Tukaş markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı otuz altı T L. beş yüz gramlık Billur markasına ait tuzluklu tuzun fiyatı on bir T L. iki yüz gram ağırlığındaki Burcu markasından köfte sosunun fiyatı sekiz T L. İkinci marka dört yüz gram kaşar peynirinin fiyatı elli iki T L. Peynes marka beş yüz gram lor peynirinin fiyatı on üç T L. Torku markasına ait bir litre ağırlığındaki sütün fiyatı ise bu hafta on altı elli. Şokoley'den beş yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı on yedi T L. Rinso marka sekiz kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı seksen T L. Torku marka dört yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi bir T L. bir kilogram beyaz peynirin fiyatı elli dört T L. Balya marka sekiz yüz elli gram çiçek balının kavanoz fiyatı otuz dokuz elli. Fisko krem marka sekiz yüz gram ağırlığındaki fındık kremasının fiyatı otuz T L. Çiçeğin marka beş kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı elli T L.
Marmara Birlik'ten dört yüz gram ağırlığındaki yeşil zeytinin fiyatı on yedi yetmiş beş. iki kilogram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı elli sekiz elli. Beşler markasından iki yüz seksen gram pirinç kokteyl sosisin fiyatı on yedi T L. Seyidoğlu marka bir kilogram geleneksel reçel çeşitlerinin fiyatları yirmi T L. Sütaş markasından üç yüz elli gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı kırk bir T L. Tarabya marka beş yüz gram telli eritme peynirinin fiyatı kırk T L. beş yüz gram ağırlığında Pirşan marka yoğurdun fiyatı dokuz T L. Beros'tan beyazlar için yedi kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı yetmiş iki T L. Sarı Kız marka altı adet iki yüz elli milim sade maden suyunun fiyatı on yedi T L. Balya marka bir buçuk kilogram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı kırk iki T L. beş yüz gram ağırlığındaki Milk'ten krem peynirin fiyatı yirmi beş T L. dört yüz gram ağırlığındaki S boydaki yeşil zeytinin fiyatı on dört elli. dört yüz gram baharatlı yeşil zeytinin fiyatı on sekiz T L. yedi yüz elli gram sürülebilir labnenin fiyatı elli T L. Sütaş markasına ait yedi yüz gram beyaz peynirin fiyatı elli sekiz T L. Bir yağdan beş litrelik büyük boydaki ayçiçek yağının pet fiyatı yüz yetmiş beş T L. iki kilogram ağırlığındaki Petek markasına ait toz şekerin fiyatı kırk iki yetmiş beş. Torku markasına ait iki litre ayçiçek yağının fiyatı yetmiş beş T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.